Abdullah Öcalan'la alakalı bir umut hakkı kavramı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Efendim ve Türkiye bu kararlara uymadığı için o zamanki ceza infaz kanunu gereğince en fazla 25 yıl bir kişi tutuklu kalabilecekken geçen Haziran ayı itibariyle bu süre doldu. Dolayısıyla umut hakkından istifadeyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Öcalan'ın çıkarılmasını istiyor.
Evet.
Türkiye buna uymadığı için şu an konu Avrupa Konseyi'nde bekletiliyor. Duyumlarımıza göre de Türkiye'ye Eylül 2025'e kadar bir süre tanınmış vaziyette. Bunun dışında Türkiye iç politik anlamda yeni bir seçime gidecek. Sayın Erdoğan'ın bu yeni seçimi kazanma şartları mevcut anayasayla aday olması da mümkün değil, kazanması da mümkün değil. Dolayısıyla bu anayasayı değiştirmek bakımından da hem DEM Parti'ye hem de Türkiye'deki diğer muhalif kesimlere yeni bir anayasa üzerinden olabiliyorsa referanduma gitmeksizin
Hı hı.
400 milletvekili sağlayacak şekilde yeni bir anayasa ihtiyacı var. Seçilmeyi %50'den %40'a çekmeye çalışıyorlar. Arkasından hem İsrail'in hem Amerika'nın Orta Doğu'daki haritaları yeniden çizmek konusunda açıkça ilan ettikleri hedefin gerçekleşmemesi bakımından da elbette ki Tayyip Erdoğan
Ali Bey, bu yeni anayasa ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir denklemde oturmayız o masaya diyor. Yeni Yol grubu da bu doğrultuda mı hareket eder? Siz ne düşünüyorsunuz?
buraya geleceğim, müsaadenizle bitireyim.
Buyurun.
Şimdi böyle bir yapı içerisinde Türkiye'nin elbette ki bu oldu bittilere fırsat vermemek bakımından hem içeride hem dışarıda kendisini tahkim etme ihtiyacı var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bütün zorlama şartlar, bütün bu tespitler çerçevesinde AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın yeni bir yola evrilmesi gerektiği konusunda hiç şüphe yok.
Hı hı.
O bakımdan Türkiye'de yeni bir anayasa, yeni bir yaklaşım, işte terörist Türkiye iddialarıyla yeni bir sürece gitmiş oluyor.
Evet.
İşin talihsiz tarafı şu ki bu süreç tamamen gizli ve Canan Hanım sanıyorum ifade etti, kamuoyundan gizli bir şekilde yürütülüyor.
Evet, şeffaf.
Meclisin bir haberi yok. Yani İmralı'yla hükümetin, işte istihbaratın, belki adli makamların kendi aralarında oluşturmuş oldukları metinler ortaya çıkartılıyor.